Hala amca, hakikaten güzel bir türkü çek de.
Ben gayrı dayanamam ben bu hasrete. Ya beni de götür, ya sende gitme. Ateşin aşkına da canım, yakma çıramı. Ya beni de götür, ya sende gitme.
En küçük ahal sözü.
Ateşin aşkına da canım, yakma çıramı. Ya beni de götür, ya sen de gitme. Yar sineme bastım da kızgın dağları, viran koyduk da olsun belli bağları. Gayrı geçiyor da anam gençlik çağları. Ya beni de götür, ya senden gitme.
Çok teşekkür ediyorum. Hakikaten güzel bir şey oldu. Çok teşekkür ediyorum.